Är på väg in och de är sju stycken alltså. 10 miljoner kronor delas ut i varje priskategori och pengarna delas ju ofta. Så även i år i några av kategorierna. Äldst av pristagarna är ekonomipristagaren Edmund Phelps, 73 år. Och yngst, född på 60-talet, är Craig Mello som vi ser i högerkant här av bilden, 46 år, en av de två medicinpristagarna. Och där har vi Phelps. Horace Engdahl ska presentera.
Eders Majestäter, Eders kungliga högheter, mina damer och herrar.
Majesteleri, kraliyet ailesinin değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler.
Orhan Pamuk beskriver i sin bok om hemstaden Istanbul hur han som ung hänfört studerade ett praktverk med gravyrer från tidigt 1800-tal föreställande vad som på den tiden var huvudstaden i det vidsträckta Osmanska imperiet.
Orhan Pamuk doğduğu İstanbul hakkında bir kitap hakkında genç bir adamken, daha çok gençken 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentinde
Konstnären var tysk och bar med sig det europeiska landskapsmåleriets teknik och synsätt, en förening av dagdrömmeri och nyfikenhet på världen som vi kallar det pittoreska och som då ännu var främmande för den turkiska kulturen.
son derece etkilenerek sanat eserleri ortaya koyan bir batılı sanatçının eserlerinden bahseder. Bu sanatçı Alman bir ressamdır ve kendisine ait resim teknikleri kullanarak tablolarını yapmaktadır. Bu teknikleri kullanarak tablolarını yapmaktadır.
Samtidigt var det med kunskapen hos en äkta Istanbulbo som målaren efter många års verksamhet i staden betraktade palatsen, gatorna, folkmyllret och ljusets spel över Bosporen.
Uzun yıllar Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamasına rağmen hala aslında Türk kültürüne yabancı belli unsurları Türk kültürüyle birleştirerek ortaya koymaya çalışan bir ressamdı.
Han måste både vara österlänning för att förstå vad han såg och västerlänning för att ha medel att avbilda det.
Yıllarca bu şehirde yaşamış, sarayları, sokakları, su kemerlerini, boğazın sularında dans eden ışık oyunlarını görmüş bir ressamdı kendisi.
Vad Orhan Pamuk här beskriver är sin egen dubbla blick på verkligheten.
Ama bir tarafta doğulu olmak ve gördüğünü anlamak ve diğer taraftaysa batılı olup bu gördüklerini resmedebilmek için belirli unsurları bir araya taşımak zorundaydı.
När Pamuk använder den västerländska romanformen förlorar den sitt fasta centralperspektiv, bundet till huvudpersonens handlingar och känslor.
Orhan Pamuk kendi hayatındaki bu çifte gerçekliği de bu kitabıyla bizlere yansıtmaya çalışmıştı.
Istället lockas läsaren in i en labyrint av historia och åskådningar där den person vi identifierar oss med när som helst kan möta sig själv som en främmande, kommen från ett annat folk, från ett annat liv eller en annan kultur.
Orhan Pamuk romanında batılı unsurları bir taraftan kullanmaya çalışırken diğer taraftan da temel perspektif olarak
I Mitt namn är röd väljer Pamuk sultanens miniatyrmålare i 1590-talets Istanbul för att iscensätta konflikten mellan västerländsk individualism och österländsk traditionalism.
yazarın kitabındaki ana kahramanın duygularını kullanmaya çalışmıştı. İnançlar ve hikayeler labirentini yansıtmaya çalışmıştı kitabında. Bu kitabı okurken kişi kendisini bir taraftan yabancı gibi hissederken diğer taraftan da bir başka şehirde, bir başka kültürde, bir yaşam tarzında yaşamanın nasıl olduğunu anlayabilmektedir.
Den klassiska muslimska ståndpunkten är, som romanen framställer det, att alla målningar illustrerar kända berättelser.
Benim Adım Kırmızı adlı kitabında Orhan Pamuk 1590 yılının İstanbul'unda sultanın minyatür ressamlarını kullanarak bir öykü anlatmaya çalışıyor ve batılı bireyselciliği doğunun gelenekselciliğiyle birleştirmeye çalışıyor ve her ikisi arasındaki çatışmaları anlatmaya çalışıyor.
Att bara avbilda det som ögat ser i naturen är en hets. Helst ska man måla ur minnet, måla föremålets mening och inte dess utseende, avlägsna allting tillfälligt, höja sig till Allahs blick på världen.
Romanın da bize gösterdiği gibi aslında klasik Müslüman bakış açısında bu minyatürler sadece ve sadece bizim bildiğimiz hikayeleri yansıtmak zorundadır.
Att lämna spår i verket som låter sig identifieras som en personlig stil anses av de gamla mästarna vara ett bevis på oskicklighet.
O kişinin doğada gördüğü şeyleri ortaya koyması, bunları çizmesi ise günah olarak nitelendirilir.
Den västerländska porträttkonsten uttrycker för dem en syndfull önskan att stoltsera inför Gud. Den som låter sig målas så tror sig ha en utomordentlig betydelse och placera sig i världens medelpunkt, liksom den avsiktligt originelle konstnären.
İdeal olan bu minyatürler çizerken ideal olan kişinin hatıralarına dayanarak çizmesidir. Objenin özünü yansıtmaya çalışmasıdır. Objenin görüntüsünü değil. Dışarıdan geleni bir tarafa bırakması lazım ve kendisini Tanrı'nın dünyayı nasıl gördüğüne yaklaştırmaya çalışmalıdır.
En sån människa kommer inte längre att böja sig under auktoriteter utan tar sig rätten att skriva på vad som helst.
İşte bu bağlamda da batılı resim sanatında Tanrı'nın önünde insanın kendisinin de var olduğunu ortaya koymasını unsuruna dikkat çektiğini görüyoruz.
Det unika penseldraget, där målarens hand bara lyder hans egen vilja, är den rörelse som hotar att kullkasta alla heliga sanningar.
Hiç kimse kendisini önemli ve saygıdeğer biri olarak, Tanrı'nın önünde önemli biri olarak kendi resmini yapamazdı o geleneklere göre.
Valet mellan de alternativa åskådningarna i denna roman är förföriskt enkelt för en modern mästare. Men det visar sig förrädiskt.
İşte burada sanatçının kendisine ait bir fırça darbesi var mıdır, yok mudur?
Samtidigt som Pamuk genom sitt sätt att skriva tycks befinna sig på den personliga stilens sida sprider han tvivel på att det unika draget verkligen finns.
İşte bu noktada önemli olan şey buydu. Yani dünyadaki gerçeklik mi önemlidir, ilahi gerçeklik mi önemliydi? Bu kitapta bunu ortaya koymaya çalışmıştı.
Innebär inte både kärlek och konst att upprepa gester vi först har sett hos någon annan?
Romandaki alternatif görüntüler arasında seçim yapmak bu nedenle aslında modern okuyucu açısından modern okuyucuya bırakılmış bir tercihti.
I hans storverk, Den svarta boken, ter sig civilisationen som en oöverskådlig plagiatverksamhet där människor flyr in i varandras inbillade liv för att bli fria från sig själva och kunna uppleva kärlek.
Ama diğer taraftan Orhan Pamuk kendi yazın şekliyle, kendi stiliyle, kendi kullandığı stiliyle gerçekten eşsiz bir fırça darbesi var mıdır yok mudur bu noktayı sorguluyordu. Orhan Pamuk'un bir başka kitabı olan Kara Kitap'a baktığımız zamansa insanların kendi yaşamlarından çıkıp başka insanların yaşamlarına girdiğini, o yaşantı içerisinde kendilerini ve aşkı deneyimlemesini ortaya koymaya çalışmıştır.
Man blir den man berättar om. Den svarta boken är en odyssé genom ett nattligt Istanbul fyllt av jinner och halvvarelser, en stad där de påhittade historierna väcker mera tilltro än de sanna.
Yani tasvir ettiğiniz şey haline geliyorsunuz.
Och sanningen är en skugga på väggen.
Kara Kitap, cinler ve yarı varlıklarla dolu bir İstanbul gecesinde
En drömvärld och en metafor för världsalltet.
icat edilmiş hikayelerin aslında gerçekten çok daha öne çıktığı, çok daha fazla ön plana çıktığı ve gerçekliğin duvarda sadece bir gölge olarak yansıdığı bir şehirde geçiyor.
Människans hjälplösa beroende av berättelser har sällan beskrivits mera övertygande. Liksom Oscar Wilde påpekade att dimman över Themsen imiterar Turners måleri, visar Pamuk att det verkliga Istanbul bara existerar tack vare sina fabulatorer.
Bir hayal dünyasında, bir kozmoz içerisinde geçtiğini görüyoruz. İnsanların anlatma isteğinin hiçbir zaman
I romanen Snö söker sig Pamuk till en bortglömd småstad i Turkiets utkant.
bu kadar iyi yansıtıldığını daha önce düşünmüyorum. Kar isimli romanına baktığımız zaman bu kitapta Orhan Pamuk Türkiye'nin uzak bir sınır şehrine, unutulmuş bir şehrine bir seyahati anlatıyor.
Denna förflyttning, inte mindre drastisk än en resa från jorden till månen, sätter honom i tillfälle att ta ett geologiskt prov på alla skikt i det turkiska samhället.
Tıpkı dünyadan aya yapılan bir seyahat gibi yazarın yaptığı bu seyahat Türk toplumundaki bütün katmanlardan birer örnek almasını, birer örneğin yansıtmasını sağlıyor.
Från det statstrogna etablissemanget till besvikna vänsterintellektuella, islamiska fundamentalister, kurder, Och de mystiskt självmordsbenägna flickor som kämpar för rätten att bära slöja.
Gerek devlete sadık yapılanmalar olsun, gerek hayal kırıklığına uğramış, hayattan istediğini elde edememiş solcu entelektüeller, İslamcı kökten dinciler, Kürtler ve töreleri için hayatlarına son veren kız çocukları olsun, hepsini anlatmaya çalışıyor bu kitabında.
I centrum för handlingen står en västinfluerad poet som söker en väg tillbaka från sin exil. Snö har kallats en politisk roman, men mera än en åsiktsyttring är den efter förebild av Dostojevskijs Onda andar en kritik av politiken och dess inverkan på mänskliga sinne.
Hikayenin merkezinde Batı'dan etkilenmiş bir şair, sürgünden döndükten sonra kendisine yeni bir yol arıyor ve bu öykü anlatılmaya çalışılıyor.
Fanatikerns övertygelse bottnar i en blindhet för andra människors driv.
Orhan Pamuk siyasi olarak adlandırılan bu romanında o kadar güzel bir şekilde şehirlerini anlatıyor ki aslında kendisini anlattığını söyleyebiliriz.
Mot detta ställer Pamuk författarens inlevelse i alla sina gestalter.
Dostoyevski'nin Cinler romanında olduğu gibi hem siyasi bir eleştiride bulunuyor hem de insan beyni üzerinde düşünmeye sevk ediyor insanları, okurlarını.
Händelsernas egen ironi är den enda poängen. Romanens karismatiska fundamentalist som sätter skräck i myndigheterna och har förhäxat den kvinna poeten vill älska på ett mytiskt plan i deras kamp Orfeus nederlag mot Dionysos.
Bu noktada aslında bir ironiyle karşılaşıyoruz. Romandaki karizmatik kökten dinci Avrupa'ya sesini duyurabilmek için öncelikle bir Alman gazetesinde Avrupa'ya meydan okuyan bir yazı yazıyor ve sonunda da Kar kitabı gerçekten belirsizlik ve belirsizlik hakkında,
Denna dödsföraktande terrorist visar sig mest av allt sträva efter att få sina hotelser mot Europa publicerade i någon av de stora tyska tidningarna så att väst ska lägga märke. Snö är till sist en bok om rätten till ovisshet och vackert.
insanların belirsiz olabilmeleri hakkında ve insanların hayatın, aşkın hayat boyu devam eden bir yenilgi olduğunu ve hayatın temelinde aslında insanların Tanrı'yı özlediğini ortaya koymaya çalışıyor.
Om kärleken som livslång och längtan efter Gud. Most honored
Orhan Pamuk'un bu eseri, bu şehri Dostoyevski'nin St.
you have made your native city an indispensable literary territory equal to Dostoevsky's St.
Petersburg'u, James Joyce'un Dublin'i gibi ya da Proust'un Paris'i gibi anlatıyor. Okuyucunun her noktasını tanıdığı, aslında yabancı olduğu ama o şehirde yaşamak isteğini de ortaya koyduğu bir şehir haline getiriyor.
Petersburg, Joyce's Dublin or Proust's Paris. A place where readers from all corners of the world can live another life, just as credible as their own, filled by an alien feeling that they immediately recognize.
Okuyucu kendi şehri gibi kabul edebiliyor okuduğu şeyi ama yine de içinde o yabancılık hissini hissedebiliyor.
Sizi İsveç Akademisi adına içtenlikle kutluyorum ve Majesteleri Kral'ın elinden Nobel Edebiyat Ödülünü almanızı rica ediyorum.
Ve bir taraftan da
Ja, presentation på turkiska där. Orhan Pamuk såg nöjd ut. Och han är alltså den första från Turkiet som får Nobelpriset. Bland gästerna 15-åriga dottern Ruja och också hans bror bland många andra. Pamuk själv vill absolut inte prata om politik numera. Även om hans författarskap ju ofta är politiskt och han själv som person också är det.
imza atabilirim. Mesela bu enerjiyle birlikte başkalarına bu alanda yardımcı olabilirim. Yeni keşifler alanında onlara bilgiler vermek adına, tıp alanında onlara yardımcı olmak üzere yardımcı olabilirim.
Ja, vi vet ju inte riktigt än hur Nobelpriset har påverkat.